YouTube'da bir şey gördüm arkadaşlar, böyle internette. Bir tane adam böyle dedi, bir tane video yapmış Çal Keke Çal'da. Hoca beni çağırdı diyor. Ee, kalem çıkar dedi hoca diyor. Belimden yedi altmış beşini falan çıkardım diyor. Yani ben de onun taklidini yapacağım arkadaşlar. Neyse hemen onun taklidine geçelim bakalım. Ha, onun videosunu da size göstereyim. Bir dakika. Açılırsa bu. Dur. Evet arkadaşlar. Hı, bu. Böyle çevireyim.
Okul bahçesinde bir gün geziyordum. Hoca çağırdı. Mehmet buraya gel. Buyurun hocam. Dedi çıkar kalem. Belimden yedi altmış beşi çıkardım. Dedi çıkar defter. Mahkeme kağıtlarını çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte güzelim. Orada senin benim vücudumda bıraktığın üç beş tane jilet yarası var ya. İşte onları çıkardım. Hoca dedi bunlar ne? Hocam üç beş jilet yarası. Sanki sanırsınız ki psikopatın Allah'ı. Ama bilmezsiniz ki o üç beş jilet yarası ela gözlü sevdiğimin hatırası. Çal keko çal.
Ve evet arkadaşlar böyle bir şey. Şimdi onun taklidine geçelim. Şöyle kameramızı yerleştirelim. Evet, şimdi burada eşyalarımız var. Onun eşyalarına göre bir şey hazırladım arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Bir gün bahçede yürüyordum. Bir hoca çağırdı. Gel buraya Mehmet dedi. Buyurun hocam dedi. Hoca dedi çıkar kalem. Belimden yedi altmış beşini çıkardım. Hoca dedi çıkar defter. Cebimdeki mahkeme kağıtlarını çıkardım. Hoca dedi çıkar harita. Ela gözümün bana bıraktı jilet yaralarını çıkardım. Hoca dedi bunlar ne? Hocam dedim. Üç beş jilet yarası sanki Allah'ın psikopatı. Ee, hoca dedi vay be vay be dedi. Sonra hocam dedim. Bu iş böyle gitmez. Üç beş jilet yarası sanki Allah'ın psikopatı. Sonra dedim çal keke çal.
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Güzel bir video oldu. Şemsiye düştü ya. Neyse arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.